Merhaba, Android tarafındaki üreticiler son dönemde oldukça sıkı bir rekabete girmiş durumda. Bir yandan Samsung, bir yandan da Huawei'nin arka arkaya çıkardığı modeller teknoloji severlere pek çok seçenek sunuyor. Tabii ki burada fiyat faktörü de önemli. Bu videomuzda ise Huawei'nin son dönem oldukça popüler yıldızı P30 Pro'yu ve Samsung'un üst seviye modeli Galaxy S10 Plus'ı karşı karşıya getiriyoruz. İlk başlığımız tasarım. İki telefonda da metal çerçeve, IP68 suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası ve cam tasarım mevcut. Samsung Galaxy S10 Plus'ın ön kısmına baktığımızda sağ üst köşede dual kamera sistemini görüyoruz. P30 Pro'nun ön kamerası ise tam ortada ufak bir damla çentiğin içine konumlandırılmış. Görsel açıdan bakıldığında P30 Pro ön kısımda daha hoş görünüyor. Ekran çerçeve oranlarına baktığımızda ise P30 Pro'nun 88.6'lık bir değeri var. Galaxy S10 Plus'ın ise 88.9'luk bir değeri var. Kalınlık ve ağırlık değerlerine baktığımızda Galaxy S10 Plus'ın rakibinden biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Çünkü Galaxy S10 Plus 175 gram ve 7.8 mm, P30 Pro ise 192 gram ve 8.4 mm kalınlıkta. Bu arada Galaxy S10 Plus'ın bir de premium seramik kaplama modeli var. O da yaklaşık 200 gram ağırlığında. Cihazların arka taraflarına geldiğimizde yine açıkçası P30 Pro'nun çok daha şık göründüğünü söylememiz gerekiyor. Çünkü 9 katmanlı özel bir cam tasarımı var ve ışığa göre bu katmanların da yardımıyla farklı renk tonlarına bürünebiliyor. S10 Plus'ın ise özellikle arka kamera dizilimi pek de yenilikçi bir tasarım ortaya çıkarmamış. İkinci başlığımız ekran. Burada tabii ki ekran boyutları ve çözünürlüğü, aynı zamanda ekranda kullanılan teknoloji çok önemli. Samsung bildiğiniz üzere ekran tarafında ciddi geliştirmeler yapıyor ve Galaxy S10 Plus'ta dinamik AMOLED teknolojisi kullanılıyor. 6.4 inç değerdeki ekran 1440x3040 çözünürlük sunuyor ve an itibarıyla piyasadaki en iyi ekrana sahip telefonlardan bir tanesi, hatta belki de en iyisi. P30 Pro'nun da 6.47 inç ekranı var ve OLED teknolojisi üzerine inşa edilmiş. Onun da çözünürlüğü 2340x1080. Burada Galaxy S10 Plus'ın biraz daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz.
Chipsetlere geldiğimizde iki üretici de kendi chipsetlerini hazırlıyor ama tabi Samsung'un Qualcomm chipsetli versiyonları da var. Ülkemizde genellikle Exynos'lu modelleri görmeye alışığız. Galaxy S10 Plus'ın içinde 8 nanometre üretilen Exynos 9820 bulunuyor. P30 Pro'da ise 7 nanometre üretilen Kirin 980 chipseti var. Ve yapılan testlerde genellikle Exynos chipsetinin Kirin'e kıyasla biraz daha performanslı olduğu görülebiliyor. Tabi son tüketici tarafından bakacak olursak iki chipsetin de an itibarıyla tüm ihtiyaçları rahatlıkla karşılayabildiğini söyleyebiliriz. Kameralara baktığımızda Samsung'un arka tarafta 3 kamerası var ve ön tarafta da 2 kamerası var. Huawei'nin de arka tarafta toplamda 4 kamerası, önde de 1 kamerası var. Biraz da detaylarına inelim şimdi. Galaxy S10 Plus'ın arka tarafında 12 artı 12 artı 16 olmak üzere 3 kamera var. Normal ve geniş açılı çekim yapabiliyor. 2 tane optik görüntü sabitleme desteği sunuluyor kameralarda. 60 FPS'de 4K videolar çekebiliyorsunuz ki 4K video çok da yaygın olmasa da Samsung'un bu tarafta ciddi çalışmaları hala devam ediyor. Ön tarafta da 10 artı 8 megapikselden oluşan selfie kamera ikilisi var. Bu da alan derinliği sağlayıp bokeh efektleri verip gelişmiş selfie'ler çekebilmenize imkan sunuyor. P30 Pro ise kamera tarafında Samsung Galaxy S10 Plus'a kıyasla biraz daha ön planda, biraz daha ileride diyebiliriz. Zira telefonun arka tarafında 40 megapiksel, 20 megapiksel, 8 megapiksel olmak üzere 3 kamera, bir de TAF kamera bulunuyor. Böylelikle alan derinliği, bokeh efektli fotoğrafların yanında bokeh efektli videolar dahi rahatlıkla çekebiliyorsunuz. İki tane optik görüntü sabitleme sistemi burada da mevcut. İsterseniz geniş açılı fotoğraflar, isterseniz geniş açılı videolar çekebiliyorsunuz. Burada şöyle de bir güzelliği var P30 Pro'nun. 5x optik zoom, 10x hibrit zoom ve 50x dijital zoom sunabiliyor. Bu gerçekten bir akıllı telefonda görmediğimiz bir şey. Gerçekten akıllı telefonlarla fotoğraf deneyimi P30 Pro ile farklı bir boyuta taşınıyor diyebiliriz. Bunun yanında 2,5 santimden makro fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Gerçekten çok kuvvetli. Ön kısımda da 32 megapiksel değerde bir kamerası var ve Huawei P30 Pro'nun Galaxy S10 Plus'ın biraz daha önde olduğunu söyleyebiliriz kamera tarafında. Ve son başlığımız pil. Bildiğiniz üzere bir telefon ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar fazla özellik sunuyor olursa olsun, eğer pil performansı kötüyse Sonuçta bu özelliklerden tam olarak yararlanamıyoruz. Haliyle pil önemli. Galaxy S10 Plus'ta 4100 mAh pil yer alıyor ve hızlı şarj desteği sunuyor. Bunun yanında 15 Watt'lık hızlı kablosuz şarj desteği de sunuyor. Bu gerçekten güzel bir değer. Ama Huawei P30 Pro'ya baktığımızda 4200 mAh pil görüyoruz. Bunun yanında 40 Watt'lık bir hızlı şarj teknolojisi var ki yarım saatte %70'e kadar pil şarj olabiliyor. Bunun yanında 15 Watt'lık hızlı şarj desteğini kablosuz olarak gerçekleştirebiliyor. Yani pil tarafında da P30 Pro'nun Galaxy S10 Plus'a kıyasla önde olduğunu söyleyebiliriz. Bu kısa karşılaştırma videomuzu toparlamak gerekirse hem Galaxy S10 Plus hem de Huawei P30 Pro gerçekten çok güçlü telefonlar. İkisi de güncel, ikisinin de şık tasarımları var, ikisi de ekranları, kameraları ve pilleriyle ön plana çıkıyor. Ama ikisinin de birbiri karşısında üstünlükleri var. Fiyatları da aslında çok birbirine yakın. Dolayısıyla burada yine son karar size düşüyor. Yapmanız gereken, eğer bu iki telefondan birini almayı düşünüyorsanız bir teknoloji mağazasına giderek iki ürünü de deneyimlemeniz ve kararınızı vermeniz yönünde olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.